Sen niye koydun arabayı buraya? Ağlıyor. Valla yeter. Ver bak, ver bak.
Alışar köylerin bağlantısı kopmuş vaziyette.
Evet. Burası Ekinözü aşağı içme.
Aşı içmenin suyun içi var ya, acı suyu.
Aşağı içme acı suyun olduğu yer yani şurasıydı Hacika.
Bak,
Evet. Durum şu anda manzara bu.
Şelaleden buna doğru bir şey geliyor.
Büyük bir tufan oldu, Allah korusun.
Gelen otelin orayı görüyor. O tarafa araba kaçmıyor biliyor. Bak bak. Ha şurası suyun olduğu yer bak. Şurada atlı dükkanının olduğu yer. Aha aha.
Ay ya.
Buradan Aman yarabbim, bildiğin gibi daha.
Yani şu bulunduğumuz yer.
Şuraya.